Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hamur videosu çekeceğiz. Eğer böyle tarz videolar isterseniz hamur videoları. İkincisini çekerim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Şöyle hamurlarımız var. 4 tane. Şurada yeşil var. Fıstık yeşili galiba.
Çok açık bir yeşil.
Açmak biraz zor arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir renk. Şekiller yapmaya çalışacağız. Ben şunu açtım. Mor gösteriyorum. Ben morla yeşil olacağım. Açması zor. Şöyle bunu bozmuşlar. Nedense. Oynadılar dün gece. Dün gece aldık.
Dün gece küçüktüm.
Elis'inkiler. Benimkileri gösterdim.
Ben mavi istiyordum. Dün gece çok oynadım.
Mavi.
Sen de oynadın lan dün gece. Biraz.
Ama ben az oynadım. Elis'inki öbür pembe.
Pembişkom.
Çok güzel parlıyor. Ay.
Senin de çok güzel yeşil parlıyor.
Aa, ses geldi. Neyse.
Ne sesi ya?
Ben şimdi bunu açayım.
Arkadaşlar camda bir şey, bir böcekler var.
Şimdi kalp şekli yapmaya çalışacağız. Başlıyoruz. Ben yeşil morla yapayım hatta. Mor çıkartıyorum.
Evet. Azıcık.
Şöyle. Sen dur, ilk ben yapayım.
Şu kadar. Tamam, ilk sen yap, ben de elime aldım.
Yapamayabilirim çünkü ben hamur konusunda çok iyi değilim. İlk önce şöyle yürümemiz lazım.
Seninki yap.
<laughs> Şaplattım. Şöyle. Ama yürümesi de ne kadar zormuş ya.
Şu ortada da bir çınar olsa.
Uzun sürecek bu. Ortada Çınar olsa iyi olacak ama. Çınar video çekmek istemiyor ama onun da kanalı var.
Burada şey gözüküyor arkadaşlar. Bu neydi? Bunun adı neydi bak?
Ne? Ha, o.
Yani baba indirmiş bak, orada hiçbir şey yok.
Ha?
Babanın şeyinin yanında bak, orada masa.
Dur. Biraz daha çıkartmak zorundayım. Tekrardan yürüyoruz.
Ben küçük bir kalp yapacağım arkadaşlar.
Kalbimi göstermem lazım arkadaşlar size ama gözükmüyor.
Ben
Ben şöyle gözükeyim. Durun. Nerede? Gözükmüyor ki. Neyse arkadaşlar gözükmüyor. Durun.
neyse ama çok güzel oldu.
Evet çok güzel oldu ama gösteremiyorum arkadaşlar. Şöyle tutmaya çalışayım.
Oh.
Bak şöyle şunun birleşmiş halini görün. Şöyle olmuyor. Neyse.
Şimdi ben.
Benim kalbime kaç puan verdin? Ben şey yaptım bu arada. Bozdum.
Ben senin kalbine galiba.
8,5. 8,5.
Hayır.
Ne?
Hadi hemen.
Tamam. 9.
8, 9 mu? Tamam şimdi sen yap.
O zaman bundan 2 tane.
Evet.
Küçük kalp yapacağım arkadaşlar ben. Şöyle.
Yoğuruyor.
Ay ama zor yoğuruyorum. Ay ben oy. Yeter.
Like butonuna basmayı unutmayın.
O zaman şimdi adı şöyle.
Bir tanesini yaptı.
Şimdi öbürünü de yapacağım arkadaşlar.
Ben şimdi bunu yerine koyayım. Öbür temasta, ay öbüründe şey yapacağız. Kare yapalım.
Kare tamam. Kare <coughs> çok kolay.
Hatta ben kareye başlayayım.
<coughs> Ay başlama, dur bekle. Oğlum çok büyük oldu gibi.
Bam. Kare yapıyorum arkadaşlar.
Açıyorum. Bekle şu küçültmem lazım. Kaç puan verdin?
Oo direkt 9 yok 10.
Evet. Şimdi kare yapacağız.
Ben kare mi yaptım?
Arkadaşlara göster şöyle.
Gözükmüyor şöyle. Aa gözükmüyor.
Şöyle.
Neyse boş verin.
Şimdi ben de.
Gözükmüyor. Ben Elis'inkini göstermeye çalışayım da bozulacak biraz. Aa bak Elis'inki güzel durdu. Şöyle. Aa çıktı. Neyse.
Neyse ama ben güzel yaptım tabii ki de.
Kare yapacağız şimdi.
Tamam.
Ama bu hamurlara.
Ben ama başka bir renkle.
O zaman ben kareyi yaptım. O zaman ama bunu bu sefer yeşille kare yapacağım.
Tamam. Ama maviyle kare.
Şöyle yeşilimiz var.
Ama çok güzel.
Ama sert.
Ben de mavi. Mesela. Çünkü onunla. Ana uçtu gittiler.
Bastırıyoruz böyle.
Ama bu kadar yeter. Küçük bir yapmıştım. O yüzden küçük yapacağım.
Benimki biraz kötü oluyor arkadaşlar. Küçük mü yaptım ya?
Ben küçük yapacağım.
Benimki kötü oldu.
Evet arkadaşlar, yapmaya çalışıyorum.
Evet benimki kare muazzam mı oldu anlamadım ki. Mük oldu arkadaşlar, mük oldu. Mükemmel.
Ana! Roblox karesi.
<laughs> Roblox oldu. Roblox oynayanlar varsa yorumlara
Yazsın.
ikinci yazmayı ya da saçma bir şey yazmayı unutmasın.
Aa, like atın.
Roblox oynayanlar yoruma saçma bir şey yazsın.
Bir şey yazsın.
Mesela inek uzaylı.
Ay, çok komik arkadaşlar.
Kareyi yaptım ben. Şimdi üçgen.
Ben yapıyorum.
Ama tamam üçgen.
Tamam mı? İlk ben. Üçgen sonra dikdörtgen sonra video bitecek.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Benim üçgenim şimdiden arkadaşlar bir şey yok. Hayır yapmadan üçgen yapıyorum.
Hadi koş koş. Üçgen mi yapıyorsun? Ha?
Evet.
Sen kare yaptın mı? Yaptım arkadaşlar, ben hiç görmedim. Tamam o zaman ben de üçgen yapmaya başladım. Ha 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 ha. Benimki büyük olacak şöyle.
Arkadaşlar benimki çok küçük olacak.
Şöyle yürüyoruz. Şöyle koyuyoruz.
<gasps> Çok muhteşem oldu.
Oo!
Arkadaşlar şuna bakın.
Muhteşem oldu. Şimdi benimkime bakın.
Lamba gibi sallanıyor. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Çok komik. Şimdi
Ya arkadaşlar depremi anlatsana.
hayır. Onu başka bir videoda anlatırız da. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Aa, bozuldu.
Arkadaşlar benimki de çok muhteşem oldu. Muhteşem.
Şimdi dikdörtgene geçiyoruz. Ay, dikdörtgene geçiyoruz.
Tamam dikdörtgen. Dikdörtgen ne?
Şimdi beni izle.
Dikdörtgen.
İlk ben yapayım o zaman.
Ay pembe. Şimdi sen mor yapacaksın, ben pembeyle yapacağım.
Aynen öyle olsun, doğru. Koy.
Değişik değişik arkadaşlar. Değişik değişik.
Değişik değişik yapıyoruz ki benim. Mor benim de.
Vay ya.
Ha.
Mor senin.
Mor da ne yumuşakmış.
O ne?
Şimdi ilk ben tepesinden başlayacağım.
Pembe de çok yumuşak. Oh my God.
Biliyorsunuz ki tepesi daha uzun.
Evet. Köşeleri daha kısa. Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Bunun kaç köşesi var ben biliyorum.
Tabii ki de 1, 2, 3,
4. 4, 5.
4. Evet 4.
1, 2, 3, 4. Gördünüz mü? Arkadaşlar.
Şimdi bunu bayağı bir uzun yapmam lazım. Çünkü küçücük var.
Ben bu kadar alayım.
Ah.
Çok güzel de oluyor benimki. O.
Yaptım.
Sen arkadaşlara göster.
Gösterelim mi? Gösteremiyorum ki. Aa bak çıkıyor.
Benimki çıkmayacak.
Şöyle. Olmadı biraz. Aa yapışıyor. Şöyle. Olmadı. Şimdi Elis'inkine bakıyoruz.
Arkadaşlar benimki yapışık olacak.
Ben bunu koydum. Yeşil kapağını. Yumurtluya yumurtluya.
Bilmiyorum. Belki yapışık olacak. Belki yok.
Olmayacak. İyi yapmam lazım burada.
İyi yapıyorum zaten. Benim çok güzel.
Şimdi ben hamurlarımı koyuyorum. İki tane hamur.
Şimdi ama sonra videoyu kapatacağız. Biraz da resim yapalım.
Evet hayır. Hayır resim, hayır hamur videosu çekiyoruz. Hadi oraya yapıştır. Ben göstereyim mi? Ben gösteririm.
Ben göstereyim.
Çıkar ama. O.
Çıkmaz. Evet arkadaşlar böyle.
Şöyle.
Gördünüz mü? Ben çok iyi yapıyorum. Hiç de bozulmuyor.
Evet çünkü Elis bizden öğreniyor.
Elis daha yetenekli. Ben hamur konusunda iyi değilim ama hep hamur yapıyor. Neyse. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Can
Bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Ne oldu?
Ya bu videonun içerisinde bir de resim yapsak ne olur?
Hayır, ben resim videosu çektim. Bu arada o resim videosunun ikincisini gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın tabii ki de. Ben like için böyle videolar çekiyorum. Buna like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşunu açmayın. Dediğim gibi. Hepinize görüşürüz.